Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Kerem. Bugün sizlerle Age of History 3'te İslam'ı yayma serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlar. Şu ana kadar Türkiye devleti teokrasiyi ilan ettiği günden bu yana İslam'ın gelişmesi adına son derece önemli çalışmalar yapmış ve bunun neticesinde Bulgaristan gibi önemli bir Balkan devletini İslam'a çevirmeyi başarmıştır dostlar. Böylece Balkanlara İslam'ı getirecek olan ilk adımı Bulgaristan devletiyle beraber atmış olduk ve asla bakarsanız bu adım sadece bir fitil. Bulgaristan'ın İslam'a döndürülmesi muhtemelen pek tabii diğer Balkan devletlerini de etkileyecek. Bu bölgede gördüğünüz Yunanistan, Makedonya, Sırbistan, Romanya gibi devletlerde ve hatta Ukrayna ve Belarus gibi devletlerde elbet bir gün İslam'a döndürülecektir dostlar. Asla bakarsanız bildiğiniz üzere geçtiğimiz bölümün sonunda bizim bir planımız vardı. İspanya devletini İslam'a çevirmeyi planlıyorduk ve İspanya devleti sayesinde bütün Avrupa'ya İslam'ı yaymayı amaçlıyorduk dostlar. Ne yapacaktık? Tekrardan anlatayım. İspanya'yı İslam dinine çevireceğiz ve İspanya'yı kendimize müttefik olarak alacağız. Ardından da İspanya'yı Portekiz'in, Fransa'nın, İtalya'nın üzerine salarak İspanya devletinin bu devletleri Müslümana, İslam'a, Sünni'ye çevirmesini sağlamaya çalışacağız dostlar. Yani örnek vereyim mesela İspanya Müslüman diyelim. Biz de Türkiye olarak İspanya devletiyle müttefikiz. İki Müslüman devlet. Biz Fransa'ya savaş ilan edeceğiz. Pek tabii ki İspanya'yı da bu savaşa davet edeceğiz. Savaşı kazanacağız ve Fransa'yı da İslam'a döndüreceğiz. Yani planımız bu şekilde. Bu planı eğer başarılı bir şekilde gerçekleştirebilirsek ve İspanya'yı Müslüman yapabilirsek hemen ardından da başka bir planımız var dostlar. Bu planda şu: Rusya'yı dünyada yalnızlaştıracağız. Bakın şimdi sizlere dünyadaki Rusya gibi Ortodoks olan bütün devletleri göstermek istiyorum abi. Gördüğünüz üzere dünyada o kadar da çok Ortodoks devlet yok aslında. Yani bir tek Avrupa'nın doğusundaki devletler, işte Rusya, Belarus, Ukrayna, Romanya, Sırbistan, Yunanistan ve Makedonya devletleri ki zaten bundandır ki Rusya kendisini Ortodoksların koruyucusu olarak lanse etmekte, tanıtmakta. Şimdi ben gider eğer Yunanistan, Makedonya, Sırbistan, Romanya, Ukrayna, Belarus'u İslam'a döndürebilirsem, Müslüman yapabilirsem Rusya dünyadaki tek Ortodoks devlet olarak yalnız kalacak ve Ortodoksluk elinde sonunda yıkılacak dostlar. Bu sebeple gerçekten son derece önemli bizler için bu Yunanistan'ın, Makedonya'nın, Sırbistan'ın, Romanya'nın, Ukrayna'nın ve Belarus'un, yani Rusya haricindeki Ortodoks devletlerin Müslümana dönmesi bizim için bu sebeple Rusya'yı yalnızlaştırmak hasebiyle son derece önemli. Ama tabii ki de her şeyden önce İspanya planımızı gerçekleştirmemiz gerekiyor. Şimdi biz şu anda Irak ve Fas devletleriyle beraber bir Müslüman birlikteliği kurduk dostlar. 3 Müslüman devlet birbirleriyle müttefik oldular ve İspanya'nın üzerine gidecekler. Artık ben zaten daha fazla beklememiz gerektiğine de düşünmüyorum dostlar. Artık daha fazla beklemeye gerek yok. Sadece 2105 senesine kadar beklememiz gerekiyor. Çünkü 2105 senesine kadar Fransa ve İspanya devletlerinin arasında bir müttefiklik bulunmakta. Bu müttefiklik bitene kadar bekleyeceğiz ve hemen ardından 2105 senesinde doğrudan İspanya devletine savaşımızı ilan edeceğiz ve İspanya'ya, İberya'ya, bir zamanlar İberya'ya huzuru getirmiş olan İslam'ı yeniden getireceğiz dostlar. Amacımız, niyetimiz bu. Bakalım bizi bu gerçekleştireceğimiz olan hedefte, bu zorlu yolda neler bekliyor hep beraber göreceğiz dostlar. Hemen Ordumuzun başına bir general atayalım ve elimdeki bütün parayla ne kadar param varsa tamamını askeri akademi ve general akademisine harcamak istiyorum ben dostlar açıkçası. Aynen öyle. Şöyle yükseltebildiğimiz kadar yükseltelim. Gayet güzel. Evet, harika. Böylece şu anda günün sonunda 4 seviyelik bir askeri akademi ve 3 seviyelik bir general akademisine sahip olduk. Bu arada bir dakika. Oğlum Arnavutluğa saldırıyorlar lan. Kim saldırıyor Arnavutluğa? Kim saldırıyor? Yunanistan, Kıbrıs ve Romanya saldırıyor. Gelin buraya gelin. Planlar değişti beyler. Planlar değişti beyler. Arnavutluk Balkanlardaki Müslüman nadir devletlerden bir tanesi. Bakın o bölgede zaten bizim 3 tane yıkılmamış kalemiz var ve yıkılmayacak kalemiz var. Arnavutluk, Kosova ve Bulgaristan. Yani bu devletlerin biz düşmanın eline geçmesine zaten izin vermemeliyiz abi. Kesinlikle izin vermemeliyiz. Ve şu anda Arnavutluk Ortodoks devletlerin baskısı altında savaş ilan edilmiş şu anda Arnavut devletine. Bu devletlerin baskısı altında şu anda Arnavutluk devleti. Evet, Yunanistan tarafından ele de geçirildi. Şimdi ben bütün Yunanistan'ı Müslüman yapmasını bilmez miyim? Ey Yunan. Ey Yunan. Çok büyük hata ettin kardeşim. Çok büyük hata ettin kardeşim. Evet sevgili Müslüman dostlarım, Rif Cumhuriyeti yani Fas Devleti ve Irak Devleti'nde savaşa davet ederek Yunan Devleti'ne savaşımı ilan ediyorum dostlar. Ki zaten Yunanistan'ı rahat bir şekilde mağlup edebileceğimi düşünüyorum açıkçası. Hemen ordularımı şöyle öncelikle Atina yakınlarındaki Volos limanına doğru gönderiyorum. Gayet güzel. Şimdi hemen Atina'ya doğru hızlı bir şekilde gönderelim bu orduları. Evet, Yunan ordularını rahat bir şekilde mağlup etmeyi başardık. Gayet iyi. Ama evet, dostlarımızın desteğini beklesek çok iyi olur abi. Mesela Irak Devleti şu anda Ege'den bir ordu getiriyor. Evet, gayet güzel getirdi. Evet, Fas bile, bak Fas bile ordu getirdi. Adamlar ta Akdeniz'in en batı köşesinden buraya Yunanistan'a cihad için ordu getirdiler. Cihada destek için ordu getirdiler. İşte müttefik gibi müttefik abi. <clears throat> Ben tam olarak böyle bir müttefik arıyorum işte. Evet, gayet güzel. Şimdi ben buradaki orduları birleştireceğim ve bu orduya bütün Yunanistan'ı ele geçirmeleri emrini vereceğim abi. Aynen öyle. Hiç de beklemeyeceğim. Hiç beklemeyeceğim. Direkt elimdeki bütün orduya bütün Yunanistan'ı ele geçirmeleri emrini veriyorum. Evet, gayet güzel. Teker teker kazanıyoruz şu anda savaşları. Savaşta üstünlüğümüz söz konusu. Evet, çok güzel. Çok güzel. Yunan toprakları bitmek üzere. Şu anda tamamen tarafımızca ele geçirmek üzere ama onlar da bizim bütün topraklarımızı neredeyse ele geçirdiler. Şimdi biz de o yüzden kendi topraklarımıza da ordularımızı yönlendireceğiz. Hatta abi şu bölgede ne kadar toprak varsa hepsini alalım. Aynen öyle. Ordumuza... Lan ne oluyor? İtalya'yla da mı savaşa girdik biz? İtalya'yla niye savaşa girdik? İtalya ne alaka? İtalya'nın kiminle ne anlaşması vardı? Abi Yunanistan devletinin İtalya'yla savunma paktı anlaşması varmış ya. Ya ben onu hiç fark etmedim be oğlum. Evet, 2114 senesine kadar devam eden bir savunma paktı antlaşması varmış İtalya ile Yunanistan devletinin. Ben onu gerçekten fark etmedim ya. Cidden fark etmedim ben onu. Abi şaka mı bu be? Yani galipsiz barış antlaşması imzalamak zorunda kaldık dostlar maalesef. Zorunda kaldık. Hani orada aslında bizim yapabileceğimiz başka bir şey yoktu. Gerçekten bu barış antlaşmasını imzalamak zorunda kaldık abi. Aksi takdirde İtalya, Romanya, Yunanistan, yani bu üç devleti birden karşımıza almak gibi bir gaflet içerisine düşersek İslam'ı yayalım derken kendi içimizdeki İslam'dan da oluruz abi. Bunlara tabii izin vermememiz gerekiyor bizim. Yani bu konularda gerçekten dikkatli olmamız gerekiyor. Aksi takdirde az önce de söylediğim gibi İslam'ı yayalım derken Türkiye'deki İslam'dan da olurduk. Aman diyeyim, dikkat edelim abicim böyle şeylere. Hemen şöyle ben üretim verimliliğini biraz daha Arttırmak istiyorum gelen avantaj puanlarımla. Gayet güzel. Ve bir danışmanımız, ekonomik danışmanımız maalesef vefat etmiş. Hemen yerine yeni bir ekonomik danışman da atadım. Böylece en sonunda gelirimiz 37 dukata ulaşmış oldu dostlar. Gayet güzel. Evet, General Akademimizi sanırım bir kez daha yükseltebiliyoruz. Aynen öyle. O zaman bir kez daha yükseltelim. Çok güzel. Elimizde hala 90 bin kişilik bir ordu bulunmakta. Ama Yunanistan, o aldığın Arnavutluğun, o Ortodoks'a çevirdiğin Arnavutluğun hesabını senden soracağım. Arnavutluk bağımsızlığına karışacak, kavuşacak. Sen de yeniden İslam'a döneceksin kardeşim. Yeniden değil de zamanında biliyorsunuz Yunanların toprakları Osmanlı'nın kontrolü altında, İslam bayrağı altında yönetilmekteydi. Osmanlı bayrağı altında yönetilmekteydi. Şimdi ise gördüğünüz üzere bu coğrafya ve hatta Müslüman kalmayı başarmış olan Arnavutluk bile Yunanistan'ın bu kahpe planları yüzünden şu anda Ortodoksluğa dönmüş vaziyette. Evet, Irak beni Milli Suriye ordusuna karşı savaşa davet ediyor. Valla ben iki Müslüman devlet arasındaki savaşa karışmayı çok da doğru bulmuyorum. O yüzden maalesef bu teklifinizi kabul etmiyorum sevgili Irak devleti. Evet, görünen o ki Irak Suriye'yi ele geçirecek gibi görünüyor. Aslında ben o bölgede hani istikrar sağlansın diye Suriye'yi tek bir devlet haline getirmiştim ama yani Müslümanı Müslümana kırdırtmak doğru değil. Bunlar hep İran'ın başının altından çıkıyor abi. Bunlar hep İran'ın başının altından çıkıyor bence. Yani biliyorsunuz İran'da maalesef aramızda bir mezhep farklılığı bulunmakta. Dolayısıyla bu mezhep farklılığından ötürü ortaya çıkan sorunlar olduğunu düşünüyorum ben bunların açıkçası. Ama kısa süre içerisinde bütün Müslüman aleminin, bütün İslam aleminin ben mezhep farklılığı da gözetmeksizin birbirleriyle iyi anlaşacağını ümit ediyorum dostlar. Bu arada Irak'la aramızdaki müttefiklik bitmiş. Hemen Irak'la müttefikliğimizi yeniden bir tesis edelim. Evet, gayet güzel. Böylece o üçlü müttefikliği yeniden kurduk dostlar. Şimdi <clears throat> evet, Güney Kıbrıs Rum yönetiminin şu anda hem Irak'la hem de Yunanistan'da olan müttefikliği sona ermiş dostlar gördüğünüz üzere. Şu anda Kıbrıs topraklarının bir kısmı Sünnilikle, İslam'la yönetilirken diğer bir kısmı da Ortodoksluk ile yönetilmekte. Bence hazır elimiz değmişken Kıbrıs'a da artık tamamen İslam'ı götürmenin vakti geldi. Bu sene içerisinde Kıbrıs'la aramızdaki ateşkes antlaşması Kasım ayında bitiyor dostlar. Hemen şöyle bekleyelim ve ateşkes antlaşmamız bitsin. Bu arada evet, maalesef İtalya ile Yunanistan arasındaki savunma paktı da halen devam etmekte. Yaklaşık 5 sene daha süre var iki devletin arasındaki savunma paktının bitmesine. O yüzden 5 sene daha beklememiz gerekiyor dostlar. Evet, Güney Kıbrıs'la aramızdaki ateşkes şu anda an itibariyle sona erdi. Gayet güzel. O zaman artık daha da fazla beklememize gerek yok. Hızlı bir şekilde Kıbrıs Cumhuriyeti'ne, Güney Kıbrıs Rum yönetimine savaşımızı ilan edebiliriz dostlar. <clears throat> Evet, son derece basit bir savaş oldu bizim adımıza. Şimdi burayı ne yapalım biliyor musunuz abi? Burada ayrı bir devlet kurmak yerine bence buradaki istikrarı da sağlayabilmek adına öncelikle buradaki bütün toprakları alalım. Sonra da buradaki toprakların tamamını ticaret talebiyle İlisat'la şeye teslim edelim. Güney Kıbrıs, pardon, Kuzey Kıbrıs Rum Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne teslim edelim. Aynen öyle. Böylece şu anda bütün Kıbrıs toprakları, bütün Kıbrıs coğrafyası İslam diniyle yönetilmeye başlanmış oldu dostlar. Gayet güzel, hayırlı uğurlu olsun diyelim. Harika. Evet, değişken piyasa. Son olaylar tuz fiyatının çılgınca değişmesine neden oldu. Fiyat %24 oranında değişti. Evet, tuzun fiyatı %24 artmış dostlar. Çok da önemli değil. Yani halkımız açısından kötü ama bizim açımızdan iyi bir haber diyebilirim açıkçası. Evet, Yunanistan'la İtalya'nın arasındaki savunma paktının bitmesine sadece 4 senelik bir zaman dilimi kaldı. Bu 4 senenin ardından Yunanistan savaşımızı ilan edeceğiz ve onları Romanya devletiyle beraber mağlup edeceğiz dostlar, merak etmeyin. Hemen Irak ve Rif Cumhuriyeti ile de ilişkilerimizi geliştirmeye başlayalım. Hatta bu müttefikliğin içerisine yeni bir devlet de bence katmak gerekiyor. Şimdi şöyle, benim yan tarafta planladığım şeyler var, notlar var. Şu anda ben görebiliyorum yan tarafta, siz göremiyorsunuz ama onları ben size okumak isterim abi. Öncelikle planlarımdan bir tanesi de şu. İran'la mezhep farklılıklarına rağmen İran'la ilişkileri iyileştirmeye çalıştım. Yani aramızda her ne kadar mezhep farklılıkları bulunsa da İran ve Türkiye bu coğrafyada birbirlerine muhtaçlar efendiler. Yani İran ve Türkiye bu coğrafyada birbirleriyle dayanışma içerisinde olmak zorundalar. Aksi takdirde her iki devleti de iç karışıklıklarla tek tek mağlup etmeyi başarırlar, bilirler. O yüzden yani dediğim gibi bu iki devletin birbiriyle müttefik olması gerçekten son derece önemli. Eninde sonunda İran'la ilişkilerimizi iyi bir noktaya, iyi bir raddeye getirmeye çalışacağız dostlar. Hemen şöyle bu arada büyüme oranımızı da birazcık arttıralım. Çünkü teknolojimizin artık daha fazla artması gerekiyor. Daha fazla teknoloji üretmemiz gerekiyor. Bu sebeple teknoloji seviyemizi arttırmamızda fayda var dostlar. Evet, gördüğünüz üzere adım adım teknoloji seviyemiz şu anda artmaya devam ediyor. Gayet güzel. Bir adet daha avantaj puanımız bulunmakta. Altın mı alsak, aylık gelir mi arttırsak bilemedim ama evet, tarımsal gelişme adında bir event geldi. Dikkate değer bir ilerleme kaydederek illerimizde tarımda başarılı bir devrim gerçekleştirdik. Vay, güzel güzel. <clears throat> Yerel büyüme oranını arttıralım. Ağrı ve Ankara vilayetlerinde gayet güzel. Başka ne yapabiliriz abi? Ekonomi binaları maliyetini bence birazcık düşürebiliriz. Aynen öyle. Gayet güzel. Başka ne yapabiliriz? Şöyle baktığımızda evet, Tüccar Konseyi avantajını, daha doğrusu mirasını ikinci seviyeye çıkarabiliyoruz dostlar. Bunu da çıkarmış olduk. Yine gayet güzel. Elimizde de halen gayet güzel bir para bulunmakta. Ayrıca araştırdığımız teknoloji mirası da şu anda, teknoloji miktarı da şu anda bayağı bir arttı. Evet, İran'la aramızdaki rekabet bitti ama İran yine bizi rakip aldı maalesef abi. Yani İran bizi rakip almaktan vazgeçmiyor dostlar. İran maalesef bizi rakip almaktan vazgeçmiyor. Evet, şu anda an itibariyle İspanya devleti müttefikimiz Rif Cumhuriyeti'ne savaş ilan etti dostlar. Ve ben maalesef bu savaşa kendi müttefiklerimi çağıramıyorum. Evet, bu savaşa kendi müttefiklerimi çağıramıyorum dostlar. Yanlış duymadınız. Bu iyi değil. Bu hiç iyi değil hem de. Yani benim bu savaşa kendi müttefiklerimi de çağırabilmem gerekirdi ama şu anda maalesef bu savaşa kendi müttefiklerimi çağıramıyorum dostlar. Hemen şöyle 7 tane modern piyade, 3 tane de modern tank, 7 tane bombardıman uçağı, 3 tane de çok fırlatma roketi olmak üzere yeni bir ordu basım işlemini, 20.000 kişilik bir ordu basım işlemini Ankara'da gerçekleştiriyorum ama yani işte bu Fas devletinin, Tunus devletinin İspanya, İtalya gibi devletlere karşı tutunması mümkün değil ki. Mümkün değil yani. Bu pek iyi olmadı abi be. Bu harbiden iyi olmadı yani. Baksana şuraya, bu ordulara karşı ben bile tutunamam. Ben bile tutunamam o ordulara karşı.
Evet, maalesef dünyadan bir Müslüman devletin resmen eksilmesini izledik abi az önce. Resmen bir Müslüman devletin dünyaya elveda etmesini izledik az önce. Bu hiç iyi değil abi. Bu gerçekten hiç iyi değil yani. Evet, yanımıza yeni bir müttefik almamız gerekiyor. Cezayir devleti mesela müttefik olarak alınabilmek adına bence güzel bir seçenek. O yüzden Cezayir devletini kendime müttefik olarak alıyorum. Ne kadarlık bir orduları var ellerinde? 9, 4 daha 13, 4 daha 17, 17, 13 daha 30, bir tane daha 31 bin kişilik bir ordu var şu anda Cezayir devletinin elinde. Şimdi Cezayir, Türkiye, Irak, bir de son bir devleti daha kendimize müttefik almamız lazım bence. Mısır devleti. Aynen öyle bak, Mısır mesela yine müttefiklik için son derece iyi bir seçenek dostlar. Kesinlikle son derece iyi bir seçenek. Hemen Mısır devletini de kendime müttefik alabilmek adına çalışmalara başlıyorum dostlar. Şöyle güzel bir para gönderelim Mısır devletine. Yine gönüllerini hoş tutalım. Şöyle evet, 31-25'lik bir ilişki artışı sağlıyor bu gönderdiğimiz para. Şöyle bir ittifak oluştur dediğimizde evet güzel. Eğer ilişkilerimizi biraz daha iyileştirebilirsek Mısır devletiyle kendileriyle müttefik anlaşmamızı imzalayabileceğiz gibi duruyor dostlar. Hemen kendilerine biraz daha, bir miktar daha para göndereceğim. Evet, gayet güzel. Şimdi Mısır'la da müttefikliğimizi imzaladık. Böylece Irak, Mısır, Cezayir, Türkiye. Fas'ı şu anlık saymıyorum. Fas artık bundan sonra çok büyük bir katkı sağlayamayacaktır bizim cihat hedefimize. Evet, bu arada Suriye'de de şu anda bir iç savaş patlak vermiş. Neden bir iç savaş patlak vermiş acaba? Belki de çok fazla vergi arttırdılar veyahut da içerisindeki asimilasyon işlemlerini tamamlayamadılar. Belki de bu yüzden isyan çıkmış ama şu anda an itibariyle bir isyan patlak verdiğini üzüntüyle belirtmek isterim dostlar Suriye topraklarında. Hemen bu arada bir tane çoklu fırlatma roketi basalım çünkü orası tam 20K'ya tamamlanmamış. O 20 binlik ordunun da tamamlanmasıyla beraber elimizde toplamda 110 bin kişilik bir ordu olacak. Bir dakika. Aman aman, ikiye bölmeyecek, yanlış oldu. Hemen tekrar birleştirelim. Şimdi ben oradan birimleri düzenleyeceğim ve bir adet modern mekanize, pardon, çoklu fırlatma roketini aynen öyle karşı tarafa geçireceğim. Umarım geçirememişim. Hemen tekrardan bir geçirelim. Şuradan tamamdır abi, güzel. Bir tanesini geçirdik. Tamam, çok iyi. Şimdi o bir kişilik orduyu bununla birleştireceğim. Gayet güzel ve bu iki orduyu birleştireceğim. Aynen. Hatta bütün orduları birleştireceğim ve ikiye böleceğim. Tamamdır abi. Gayet güzel. Böylece 55 bin kişilik birimlerden oluşan toplamda 110 bin kişilik bir orduya ev sahipliği yapmaktayız dostlar. Ama maalesef İspanya'nın yine bir müttefikliği var. 2131 senesine kadar İtalya'yla müttefiklikleri bulunmakta. Acaba Mısır'ın ne kadarlık bir ordusu var? 3, 4 daha 7, 3 daha 10, 13, 11 daha kaç eder? 13, 11 daha 24 eder. Bir tane daha 25 bin kişilik bir ordu Mısır'da var abi. Yani bilmiyorum ya. Yani öyle toplama toplama bilgisayar gibi bir müttefik kurmaya çalıştık ama bunlar acaba böyle Avrupalı güçlü devletleri yenebilmek için yeterli midir? Bunu bilmiyorum abi. Evet, Yunanistan'ın an itibariyle İtalya ile arasındaki savunma paktı bitmiş dostlar. Sonunda Yunanistan boşa çıktı. Bu da artık Yunanistan'a savaş ilan edebiliriz demek. Bu saatten sonra Yunanistan'ı yenmekten beni bir şey alıkoyamaz. Feriştahı gelse şu Atina'yı artık bu saatten sonra benden kurtaramaz abi. Siz gidip bizim din kardeşimiz olan Arnavutluk devletini, Avrupa gibi bir coğrafyada hala Müslüman kalmayı başarabilmiş olan bir devleti gidip kendi baskınız altına almaya çalıştınız. Ben bu saatten sonra Yunanistan'ı affeder miyim? Affetmem.
Bu saatten sonra bizden Yunanistan'a eyvallah yok, af yok kardeşim, tamam mı? Hemen şöyle saldırılarımızı gerçekleştirmeye başlayalım hızlı bir şekilde. Evet, gayet güzel. Yalnız müttefikim olan devletlerin de bu savaşa acilen ben desteğini bekliyorum. Hemen bütün müttefiklerimi de bu savaşa davet ediyorum. Evet, ben çağırmamışım bu arada savaşa müttefiklerimi. Evet, gördüğünüz üzere bakın dört bir yandan birdenbire ordular gelmeye başladı. Cezayir coğrafyasından, Mısır coğrafyasından, Irak coğrafyasından müttefik devletlerimiz bizlere destek göndermek adına ordularını göndermeye başladılar. Gördüğünüz üzere gayet güzel. Şimdi bu orduların ikisini ben bir birleştireceğim. Üçünü birleştireceğim ve bütün ordulara emrimi vereceğim. Bütün Yunanistan'ı ele geçirmeleri adına. Aynen öyle. Evet, gayet güzel. Bu sefer kolay bir savaş olacak abi. Müttefiklerimizin de gücüyle bu sefer bizim adımıza kolay bir savaş olacak gerçekten. Evet dostlar, gayet güzel. %91'lik bir savaş zaferi skoruyla ne yaptık? Yunan'ı mağlup etmeyi başardık sonunda. Sonunda Yunan'ı mağlup etmeyi başardık. Hemen talepte bulunalım. Öncelikle Arnavutluğa ben tabii ki de bağımsızlığını vereceğim. Arnavutluğu bağımsızlığına kazandıracağım. Gayet güzel. Yunanistan'ın da bütün topraklarını İslam'a çevireceğim. Haydi bakalım. Haydi bakalım. MÜSLÜMAN YUNANİSTAN devleti. O çok sevdiğiniz dininizden bile vazgeçtiniz kardeşim. Öyle bir yendik ki sizi. Yapacak bir şey yok artık bu saatten sonra. Evet, bu arada ben kalan 37,5 yıldızımla Yunanistan'dan biraz daha toprak da almak istiyorum. Hemen şöyle adalardaki bütün hakimiyeti, bütün kontrolü kendi elime geçirmek istiyorum dostlar. Christos da dahil olmak üzere. Hatta şu bölgeleri de yine kendi elime geçirmek istiyorum. Yıldızım yettiği kadar. Aynen öyle. Gayet güzel abi. Evet. Şurayı da almam lazım bu arada. Şunu iptal edelim. Burayı alalım. Aynen. 1.1 yıldızım daha var. Ama 1.1 yıldızda da bir şey yapılmaz dostlar, tahmin edersiniz ki. Evet dostlar, bu şekilde bir barış antlaşmasını Yunanistan devletiyle imzalıyoruz. Gayet güzel, hayırlı uğurlu olsun. Hem Yunanistan'ın dini İslam'a dönüyor, hem Arnavutluk devleti bağımsızlığını kazanıyor Sünni olarak, hem de Romanya Yunanistan müttefikliği çok ciddi hasar almış oluyor. Çok ciddi yara almış oluyor dostlar. Gayet güzel. Şimdi din haritasına tekrar baktığımızda şöyle bakalım hızlıca. Evet, gördüğünüz üzere artık Arnavut kurtuldu. Yeniden Sünni bir devlet kuruldu. Böyle, oğlum niye reverse attınız lan? Arnavutluk niye Ortodoks oldu? Arnavutluk Müslümandı. Bunlar niye Ortodoks oldu? Siz niye Ortodoks oldunuz ya? Ulan Yunanistan'ı Müslüman yaptık. Yunanistan'ı Müslüman yaptık. Arnavutluğu Ortodoksluktan çeviremedik yine ya İslam'a. Şaka gibi. Biri gitti biri geldi. Ne oldu ki şimdi? Ne anladım ki ben bu işten yani? <clears throat> Hoş olmadı abicim bu ya. Bu harbiden hoş olmadı ya. Aa, bu arada Sırbistan'ı da birileri ele geçiriyor. Aa, güzel güzel. Evet, gördüğünüz üzere Katoliklerle Ortodokslar kendi aralarında savaşıyorlar şu anda. Katoliklerden oluşan bir birlik şu anda Ortodokslara, yani Sırbistan'a bir savaş ilan etmiş vaziyette ve savaşı da kazandılar net bir şekilde. Evet, güzel. Bunların birbirlerini kırması bizim için iyi abi. Bizim için iyi haber. Bu arada müttefikleri ne zaman bitiyordu efendim? İtalya Devleti ile İspanya Devleti'nin 2131 senesinde. Yani daha uzun bir süre var diyebiliriz dostlar. Bu arada acaba bu Suriye'deki isyanın, devrimin sonucu ne olacak? Onu da merak ediyorum bir yandan. Bakalım ne olacak abi? Suriye'de nasıl devletler kurulacak? Yani o kadar binbir emekle birleştirdiğimiz tek devlet kurduğumuz Suriye şu anda isyanlar ve devrimler neticesinde yeniden bölünüp parçalanacak gibi görünüyor.
Bu arada şu Ermenistan coğrafyasına da bir göz atmamız gerekiyor. Yani orası çok bölünüp parçalandı. Orada şu anda hiçbir istikrar yok. Bizim oraya yeniden istikrarı götürmemiz gerekiyor. Ortodoksluk, Sünnilik, paganizm bile her türlü din şu anda o bölgede bulunmakta. O bölgeye artık bir düzen, bir nizam getirelim abi dilerseniz. Ben şöyle yapacağım. Azerbaycan Sünni değil mi? Aynen öyle, Sünni olarak geçiyor. Bu arada yahu ne oluyor? Mısır beni Irak'a karşı savaşa davet ediyor. Irak da beni Mısır'a karşı savaşa davet ediyor. Abi niye böyle yapıyorsunuz? Biz müttefik sizinle ya. Ben her iki devlette de müttefikim ya. Ya gözünüzü seveyim. Güzelim müttefikliği niye böyle dağıtıyorsunuz birader? Niye böyle yapıyorsunuz ya? Ben sizi anlamıyorum ya. Ne yapacağız? Nasıl yapacağız? Şimdi savaşı ilan eden devlet kim abi? Savaşı ilan eden devlet kim? Savaşı ilan eden taraf Irak devleti. Ve savaş Ürdün'e ilan edilmiş. Tamam. O zaman ben bu savaşa katılmayayım kardeşim. Olur mu? Aynen, ben bu savaşa katılmayayım. Tamamdır, gayet güzel. Zaten sadece Ürdün'ü ele geçirecekler. Bir dakika, ben de mi savaşa girdim? Ben kimin tarafında girdim? Evet, ben de Irak tarafında şu anda savaşa girmişim. Ne alakaysa hiç öyle bir niyetim de yoktu. Katılmamak gibi bir niyetim vardı ama ben niye girdim lan birdenbire savaşa? Tamam bitir, Ürdün'ü aldın zaten, senin savaşın Ürdün'leydi, Irak. Tamam, evet bitti. Mısır'a çok zarar verme. Onlar İspanya'ya karşı yapacağımız seferde bize gerçekten çok yardımcı olacaklar. O yüzden şu anda evet Mısır'la müttefikliğimiz bitmiş ya. Doğru, Mısır'la savaşa girdik. Adamlarla niye müttefik kalalım ki hala? Doğru. Evet, güzel güçlü bir müttefikimizi kaybettik abi maalesef. Neyse, biz yeniden Mısır'la ilişkilerimizi geliştirelim. Belki yeniden imzalayabiliriz abi bu müttefikliği. Yalnız bir dakika. 2131 senesine kadar bir şekilde kendimize... Ya gene mi birisi Arnavutluğu fethetti? Oha, Arnavutluk'ta da isyan çıkmış. Arnavutluğu da devrimciler almış. Oğlum ne kadar çok devrim çıkıyor lan dünyada. Durmadan bir devrim, sürekli bir devrim. Dediğim gibi bizim 2131'e kadar acilen kendimize yeni müttefikimizi bulmamız gerekiyor. Ve Mısır devletini büyük ihtimalle tercih edeceğiz gibi görünüyor dostlar. Hemen şöyle Mısır'a bir armağan gönderelim. Güzel bir armağan gönderelim. Onların yine gönüllerini bir hoş edelim. Gönülleri hoş etmekten devletin kasasında para kalmadı zaten de. Neyse. Neyse. Yapacak bir şey yok abi. Yani İspanya Savaşı kazanılırsa eğer İslam adına öyle büyük bir adım atmış olacağız ki değerli dostlar. Öyle büyük bir adım atmış olacağız ki. Bir dakika, kim savaşta ya? Ben şu an niye ne oluyor oğlum, ben kimle savaştayım? Lan ben Moritanya ile savaşta görünüyorum. Ne alaka ya? Ya bana ne Moritanya'dan Fas'tan? Zaten artık yanlış anlamayın ama sanırım iki devlet de Sünni zaten. Bakayım bir. Pardon, burası değil abi. Aynen öyle, iki devlet de Sünni. Kim kazanırsa kazansın. Zaten topraklar İslam adına yaşamaya devam edecekler. Evet, bizim de bu arada Irak'la müttefikliğimiz şu anda sona erdi. Ve müttefikliğimi de yenileyemiyorum. Hadi şu savaşı çabuk bitirin ya. Beni bekletmeyin. Savaşta olduğum için şu anda kimse benimle müttefik olmak istemiyor. Tamam, bitirdiler sonunda, gayet güzel. Şimdi Mısır efendi gel bakalım, önce seni alacağım. Sonra Irak efendi gel bakalım, sonra da seni alacağım. Hemen şöyle bunlara da biraz para gönderip durmadan birilerine para gönderiyoruz ya. Tamam, gayet güzel. Evet abi, yeniden o müttefikliği şu anda tesis etmiş oldum. Harika. Yıllarda 2125'i gösteriyor.
Yani yetiştik. Gayet güzel. Bu arada bir danışmanımız vefat etmiş sanırım. Ve yapmamız gereken asimilasyonlar da var. Onları da unuttuk abi. Hemen bunları da bir başlatalım. Avantaj puanı. Bir tane avantaj puanı. Ne yapalım abicim avantaj puanıyla? Agresif geniş yanlış verdim. Agresif genişlemeye vermeyecektim aslında. Neyse tamam olsun. Sıkıntı değil. Aa, bir tane daha avantaj puanım var. Gayet güzel. Neye verelim? Onu da birimlerin saldırısına verelim. Evet, idari danışmanım maalesef vefat etmiş. Hemen yeni bir danışman atadım. İnovasyon danışmanı olarak da aylık araştırmayı mı? Yok, aylık mirası arttıran bir danışman atıyorum. Tamamdır abi, gayet güzel. Evet, Suriye içerisinde teker teker yıktığımız o devletler yeniden kurulmaya başlandı abi şu anda. Bizim yıktığımız HTŞ devleti şu anda yeniden kuruldu. Suriye devleti şu anda Şii mezhebi altında yeniden kuruldu. Bakalım başka ne devletler kurulacak Suriye coğrafyasında hep beraber göreceğiz abi. Yani o kadar böl parçala yönet yapıyorlar yine ya. O kadar birleştirdiğim toprakları yine bölüp parçalıyorlar ya. Gerçekten şaka gibi. Gerçekten şaka gibi. Neyse abi, önümüzde kaldı sadece 6 senelik bir zaman dilimi. 6 sene sonra İtalya ile İspanya'nın müttefikliği bitiyor. Biz de sonunda savaşa giriyoruz dostlar. Elimizi kolumuzu sallaya sallaya İspanya devletine savaşımızı ilan ediyoruz sonunda. Ama sanırım artık İspanya seferi, İspanya savaşı bir sonraki bölüme kalacak gibi görünüyor dostlar. Çok güzel bir bölüm oldu. Çok güzel bir video oldu gerçekten. Umarım sizlerin de hoşuna giden bir video olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya bir like atmanız yeterli. Bugünkü video için beğeni hedefimiz 1000 beğeni diyebilirim dostlar. Şimdiden hepinize destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Açıklamadaki linklerden bütün sosyal medya hesaplarıma erişebilirsiniz. Discord'da dahil olmak üzere. Şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki videolarda, bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.